Evet arkadaşlar, basit eşitsizliklerin çözümleriyle alakalı farklı bir soru tarzıyla beraberiz yine. Şimdi bakıyorum, önce parantezlerim var. X artı beş var, iki x eksi beş var. Yapabileceğim bir işlem var mı? Yok. O zaman ne yapıyorum? Ben önce işlem önceliğinden bu eksi ikiyi içeriye, bu artı dörtü de bu parantezin içerisine dağıtarak çıkartıyorum. Eksi iki x eksi on küçük eşittir sekiz x eksi yirmi oldu. Sonrasında ne yapacağım arkadaşlar? Denklem çözer gibi eşitliğin bir tarafında bilinenleri, bir tarafında bilinmeyenleri toplayacağım. Eksi on sabit kalsın. Eksi yirmiyi buraya attım. Artı yirmi olarak geçti. Eksi iki, bu yirmiyi buraya attığım için ne olacak doğal olarak? Bilinmeyeni de zıt tarafa atmam lazım. Eşitliğin diğer tarafına. Eksi iki x de buraya artı iki x olarak geçti. sekiz x artı iki x oldu. Eksi on artı yirmiden buraya artı on buldum. sekiz x artı iki x'ten de burayı on x buldum. Eşitliğimin her iki tarafını da ona bölerek ben ne yaparım? X'i yalnız bırakırım ve buradaki eşitsizliğimin çözümünü bulmuş olurum. Her iki tarafı ona böldüğümde ne oluyor arkadaşlar? bir küçük eşittir x oluyor. Ben burada cevabımı bulmuş oluyorum. Kolay gelsin.